Biliyorum Buse, ben de inanmam öyle fal mal ama Türkiye'nin en iyi falcısı diyorlar. <laughs> Hem biraz eğleniriz fena ama <clears throat> kapıya geldim şimdi, sonra konuşuruz bak. Benim randevum vardı da.
Kırmızı halıyı takip et.
Otur evladım. Ne falı baktırmak istersin?
Ben sizin hakkınızda çok fazla şey...
Dur. Sana el falı bakacağım.
Peki.
Uzat elini. Koy şöyle. Fakat benim konsantre olabilmem için senin gözlerini kapatman gerekiyor. Şimdi gözünü açabilirsin. Oh, bir ateş eli görüyorum. Çizgilerin çok belirgin. Sen sevdiklerine sadıksın. Çok popüler bir kişiliksin insanlar arasında. İnsanlar sana bayılıyor.